Uludağ, kışın cenneti, yazın kaçış noktası. Türkiye'nin en ünlü kayak ve dağ tatili destinasyonlarından biri olan Uludağ, her mevsim ziyaretçilerini büyülemeye devam ediyor. Bolu ve Bursa illerine sınırı olan bu büyülü dağ, tarih, doğa, lezzet ve eğlence açısından zengin bir tatil deneyimi sunar. Uludağ, tarih boyunca önemli bir rol oynamış ve efsanelere konu olmuş bir yerdir. Antik çağlarda Bitinya Krallığı'nın bir parçasıydı ve günümüzde hala bu dönemden kalma kalıntılar görmek mümkündür. Kış sporları, Uludağ, kayak ve snowboard tutkunları için Türkiye'nin önde gelen kayak merkezlerinden biridir. Birçok pist, telesiyevler ve kayak okulları ile kış sporlarının keyfini çıkarabilirsiniz. Yürüyüş ve doğa gezileri, yaz aylarında dağın eteklerinde yürüyüş yapabilir, doğanın tadını çıkarabilir ve fotoğraf çekebilirsiniz. Teleferik turu, Bursa Teleferik Hattı, muhteşem manzaralar sunan ve zirveye rahat bir şekilde ulaşmanızı sağlayan popüler bir turistik aktivitedir. UludağMilliParkı, eşsiz doğal güzellikleriyle ünlü bu milli park, zengin bitki örtüsü ve yaban hayatı ile tanınır. Bursa Kent Merkezi, tarihi camileri, hamamları ve kapalı çarşısıyla ünlü Bursa şehri, Uludağ'ın eteklerinde bulunur. Tarihi yerler, çevresindeki tarihi köyler ve kalıntılar, tarih meraklıları için keşfedilmeyi bekliyor. Bursa ve çevresi, lezzetli Türk mutfağına ev sahipliği yapar. İskender kebap, manti, kestane şekeri ve lokma tatlısı, yerel lezzetlerin başında gelir. Gece hayatı, Bursa şehri, renkli bir gece hayatı sunar. Barlar, restoranlar ve gece kulüpleri, eğlenceyi garanti eder. ATV ve bisiklet turları, dağın etrafındaki orman yollarında ATV veya bisiklet turlarına katılarak doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Bursa'nın Merinos Teleferik İstasyonu'ndan kalkan teleferikle kolayca ulaşabilirsiniz. Bursa'ya ise İstanbul veya Ankara gibi büyük şehirlerden arabayla veya otobüsle ulaşabilirsiniz. Uludağ'ın kayak sezonunda yoğun ziyaretçi akınına uğradığını unutmayın. Bu yüzden konaklama ve kayak rezervasyonlarınızı önceden yapmanız önerilir. Ayrıca kış aylarında hava koşullarına dikkat ederek seyahatinizi planlayın ve güvenliğinizi sağlamak için kayak ekipmanlarınızı kullanın. Uludağ, doğanın güzellikleri, tarihi zenginlikleri ve eğlenceli aktiviteleriyle her türlü tatilciye hitap eden bir destinasyondur. Her mevsimde ziyaret edilebilir ve unutulmaz anılar biriktirmenize yardımcı olur.